Herkese merhaba. Bugünkü analizimizde modern dünyamızı şekillendiren Birleşmiş Milletler gibi, cebir gibi bazı devasa fikirlerin köklerinin aslında nerelere, yani tam 1000 yıl öncesine nasıl uzandığını birlikte göreceğiz. Yani düşününce çok alakasız duruyorlar, değil mi? Ama ya size desem ki hepsinin ortak bir noktası var? Hem de ne ortak nokta? Cevabı bulmak için zaman makinesine atlayıp 1000 yıl geriye hiç beklemediğiniz bir entelektüel zenginliğin tam ortasına gitmemiz gerekiyor. Aynen öyle, şaka yapmıyorum. Bugün modern dediğimiz ne varsa, temelini atan fikirlerin kökleri aslında sandığımızdan çok ama çok daha derinde. Hadi gelin bu fikir tohumlarını asırlar önce eken o müthiş beyinlerle, o parlak zihinlerle tanışma vakti. Ve ilk durağımız gerçekten inanılmaz insanlar. Hani her telden çalan deriz ya, tam olarak öyleler. Onlar için bilim, sanat, felsefe diye ayrı ayrı kutular yok. Her şeyi bir bütün olarak gören, çok yönlü dehalar. Yani o dönemin polimatları.
Mesela Farabi, Aristo'dan sonra ikinci öğretmen deniyor kendisine. Düşünün ne kadar büyük bir isim. Farabi şunun farkına varıyor. Diyor ki, yahu bazı sorunlar var. Mesela salgınlar, büyük savaşlar. Bunlar tek bir ülkenin altından kalkabileceği şeyler değil. Bütün insanlığı etkiliyor. İşte tam da bu yüzden bütün devletlerin masaya oturup ortak çözümler bulacağı bir yapı tasarlıyor kafasında. Kulağa tanıdık geldi mi? Evet, bildiğiniz Birleşmiş Milletler fikrinin felsefi temellerini 1000 yıl önce atmış oluyor.
Sırada El Biruni var. Kendisi için tek kişilik bilim ordusu desek yeridir herhalde. Tam bir gözlem ve ölçüm ustası. Yani öyle bir dahi ki bildiğimiz anlamda bilginin sınırlarını tek başına zorlamış bir isim. Yani adamın ilgi alanlarına bir bakar mısınız? Akıl alır gibi değil. Fizik alanında düşünün, Newton'dan yüzlerce yıl önce çıkıp diyor ki dünyanın merkezinde bir çekim gücü olmalı. Sonra coğrafyaya geçiyor, o günün imkanlarıyla dünyanın çevresini hesaplıyor ve sadece %1'lik bir hatayla buluyor. İnanılmaz. Yetmiyor, kalkıp Hindistan'a gidiyor, oranın kültürünü, geleneklerini A'dan Z'ye belgeliyor ve modern antropolojinin ilk adımlarını atıyor. Gerçekten de inanılmaz bir vizyon.
Zaten Gazneli Mahmut boşuna dememiş onun için o benim sarayımın en değerli hazinesidir diye. Bu tek cümle bile El Biruni'nin kendi zamanında nasıl bir dev olarak görüldüğünü anlatmaya yetiyor aslında.
Ve tabii ki İbn Sina, Batı'nın Avicenna'sı. Onu sadece bir doktor olarak düşünmek büyük haksızlık olur. O tam anlamıyla bir tıp devrimcisi. Düşünsenize, daha ortada mikroskop bile yokken hastalıkların kaynağının gözle göremediğimiz küçük canlılar, yani mikroplar olabileceğini söylüyor. Bu resmen mikrop teorisinin temelini atmak demek. Bununla da kalmıyor, tarihteki ilk mide ameliyatını yapıyor. Ve yazdığı o devasa eseri El Kanun Fit Tıp, Avrupa'da tam 600 yıl boyunca tıp fakültelerinde ders kitabı olarak okutuluyor. 600 yıl, dile kolay.
Şimdi vitesi biraz daha artıralım. Sadece bir alana katkı yapmakla kalmayıp, o alanı resmen sıfırdan icat eden, kurallarını yazan isimlere bir göz atalım. Yani o dönemin entelektüel atmosferini bir hayal etsenize. Bir tarafta Gazali var, felsefede o kadar etkili ki İslam'ın kanıtı diye anılıyor. Hemen yanında modern kimyanın babası sayılan Cabir bin Hayyan, daha o zamanlardan atomun parçalanabileceği fikrini ortaya atıyor, inanılır gibi değil. Ve tabii ki El-Harezmi. Bugün hepimizin kullandığı algoritma kelimesi onun adından geliyor ve cebir diye bir alanı matematiğe hediye ediyor. Yani hepsi kendi alanında oyunun kurallarını yeniden yazmış isimler.
Peki bilim ve felsefe tamam ama bir medeniyeti medeniyet yapan sadece bunlar mı? Hayır. Bir de o kültürün ruhunu, kimliğini inşa eden temel metinler var. Şimdi rotamızı o ilk büyük kitaplara çeviriyoruz.
İşte karşımızda iki dev eser, ilk Türk İslam edebiyatının adeta iki temel direği, Kutadgu Bilig ve Divan-ı Lügatü't Türk. Şöyle düşünün, biri ideal bir devlet nasıl olur sorusuna cevap ararken, diğeri bu halk kimdir, dili nedir, kültürü nedir sorusunun peşine düşüyor. Amaçları farklı gibi görünse de aslında ikisi de bir medeniyetin temelini atıyor.
Mesela Kutadgu Bilig, adı mutluluk veren bilgi demek. Bu eser öyle basit bir hikaye kitabı değil, aslında geleceğin yöneticileri için yazılmış bir el kitabı, bir siyaset ve ahlak rehberi. Hükümdarlara diyor ki, bak adaleti sağlarsan, aklını kullanırsan hem devletin hem de halkın mutlu olur. Yani ideal bir devletin formülünü veriyor. Ve bu formül kendisinden sonraki yüzlerce yılı etkilemeye devam ediyor.
Divan-ı Lügat-ı Türk ise bambaşka bir şey. Tam bir kültürel miras projesi. Kaşgarlı Mahmud'un derdi, Türkçenin de en az Arapça kadar zengin ve güçlü bir dil olduğunu herkese göstermek. Ama yaptığı şey sadece bir sözlük yazmak değil, İçine o dönemin Türk boylarının yaşadığı yerleri gösteren bir harita koyuyor, şiirler, atasözleri ekliyor. Yani aslında bir dilin, bir kültürün, bir coğrafyanın ruhunu tek bir eserde ölümsüzleştiriyor.
Peki, bütün bunları topladığımızda elimizde ne kalıyor? Tüm bu bilimsel keşifler, felsefi derinlikler, bu devasa edebi eserler bize ne miras bıraktı? Gelin bu entelektüel altın çağın kalıcı etkilerine son bir kez bakalım.
Şurası çok net, bu dönemde ortaya çıkan fikirler kesinlikle tarihin tozlu raflarında kalmadı. Tam tersine yapılan çevirilerle Avrupa'ya kadar ulaştı ve hatta Rönesans'ı ateşleyen o büyük kıvılcımlardan biri oldu. Yani bu insanlar hem doğuda hem de batıda kendilerinden sonra gelecek nesillerin üzerine basıp yükseleceği sağlam bir zemin hazırladılar.
Ve kapanışı da şöyle kışkırtıcı bir soruyla yapalım. Bugün bize çok yeni, çok modern gelen fikirlerin aslında ne kadarı yüzlerce yıl önce yaşamış bu devasa zihinlerin fısıltılarının birer yankısı sadece. Belki de modern dünyamızın köklerini ararken sandığımızdan çok daha geriye bakmamız gerekiyordur. Ne dersiniz?